Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bedava item nasıl alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar bu arada ilk videom. Hemen biz videoya geçelim. <clears throat> Arkadaşlar şimdi arama yerine bedava şuraya item bitti. Bedava item yazınca şu aşağı gidiyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz öğeler oyununa tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan ücretsiz öğeler oyununa tıklıyoruz. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar ilk videom, hiç abone olmayın. Lütfen bir tane abone olun ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar oyun girdik. Oyunun yapımcısı burada. Hiç konuşmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar kastı biraz oyun. Ya çok kastı. Çok kastı. Arkadaşlar atıyorum. Mesela buradaki bu neyse. Böyle değişik bir şey çarpılmak var. Onu beğendiniz atıyorum arkadaşlar. Bu kapıya giriyorsunuz. Oyuna ışınlıyor sizi. Bu oyundaki amacı yapınca arkadaşlar o eşyayı size veriyor. Mesela bakın bir dakika arkadaşlar. Mesela arkamdaki şey ateş mi ateş bakın. Şuraya giriyorsunuz. Harikalar Köşkü. Bunlar kod arkadaşlar. Oraya giriyorsunuz. Kodları yazıyorsunuz. Atıyorsunuz. Ben tahta yürümek. Mesela ben bu oyundan aldım ben bu eşyaları. Mesela arkamdaki şu şeyde. Burada mesela. Bunlar da soru oyunları arkadaşlar. Generator Challenge. Bu da, bu, şu da, bu da. Arkadaşlar bu kadar yani. Girirsiniz falan. Şurada bir şey. Bir şey. Neyse arkadaşlar. Beğendiğiniz eşyanın kapısından girip oyunu tamamlayıp o eşyayı alıyorsunuz. Arkadaşlar bunu mesela shop kısmına yazabilirsiniz böyle. Bu kodları mesela atıyorum kodları. Yazıyorsunuz ama çıkmaz. Neden? Çünkü bu oyuna ait. Mesela bakın şu da kodlu. Dünya, Day, Grey, Virkoya böyle bir şey. Onlar bende hepsi var arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çok seviyorum sizi. Bay bay.